Selam dostlarım, gratis yüzde yetmiş indirim alışverişi benimle eve gelenler. Bebek kulak çubuğu benim koca danalar kullanıyorlar. Kasadaki görevlere yardımcı olmak için aldım. Uygun fiyatlıydı. Bu temizleyici çok başarılı, cildi yumuşacık yapıyor kullanım sonrası. Saç kremlerini ilk defa kullanacağım. elli iki lira gibi bir fiyatı vardı. Duş jelleri de çok güzel kokuyordu. İndirimde değil de yalnız. Saç boyaları yirmi yedi lira. Çok indirimli. Bu oksidanlar da on on bir liraya geliyordu. Klozet blok, işte saç tokası en sevdiklerim. Nivea'nın soft kremini de çok seviyorum. Çok başarılı. Bu bantlara da ihtiyaç olursa diye aldım. Bu da sivilce bandı ergenler için. <laughs> Güzel bir ürün. Bu saç yağını durulamadan da kullanabiliyormuşuz. O yüzden aldım ve yine durulanmayan bir saç bakım kremi. Bu markayı asla bu fiyatları alabileceğimi düşünmezdim. Nemlendirici ve güneş kremini aldım. Beaulis'in dudak kalemleri ve bir göz kalemi var orada. Like'ın transparan pudrası, Like'ın bir maskarası tavsiye üzerine aldım. Bu da kahverengi maskaraymış. Bunu da deneyeceğim. Beaulis Fun'ın far paleti. Like'ın likit allığı ve highlighter'ı çok güzel görünüyorlar. Maybelline'in fondöteni umarım bana uyar. Beaulis'in jel highlighter'ı pembe tonlu. Bu da Like'ın jel highlighter'ı. Bu daha şampanya tonlu. Like'ın kalem farı iki rengi oldu. Ben de çekeceğim size. Wet n Wild'ın bu primer'ı ıslak görünüyor. Bir tek bende yoktu. Ve karşılaştırmak için aldım yine pembe. Bunlar da Beaulis Fun'ın maskaraları. üç tane maskara göreceksiniz. Size deneyeceğim. Ve virallerden Beaulis kalem far bitti.